Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle beraber tekrar Minecraft oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son bir ev yapmıştık. Şöyle sesim geliyordur herhalde. Şöyle bir eve bakalım. En son bu evi yapmıştık, hatırlıyorsunuzdur bir önceki videoyu izlediyseniz. Bu arada daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Önereceğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ne yapıyorduk en son? Şimdi biraz buradan uzaklaşalım. Başka yerlere gidelim. Yine köyde kalmayalım. Elimizde 4 tane demir var. Bundan bir tane kazma yapacağım. Demir kazma. Ya da kılıç mı yapsam? Yok, yap gitsin. Bu lazım olacak bize. Bir tane de taş alalım şuradan. Taş kılıç yapalım şimdilik. Bir demir daha bulduğumuz zaman ondan da kılıç yapacağız. Arkadaşlar bayağıdır da video çekemiyorum çünkü bu bilgisayar salondaydı. Salonda olduğu için de çekemiyordum. Ya akşam televizyon falan izliyorlar, başka şeyler yapıyorlar. Olmuyordu. Ben de bu bilgisayarı üst kata taşımaya karar verdim. Artık taşıdığıma göre rahat rahat videolar çekebilirim. Şöyle alalım hemen. Artık düzenli video atacağım. Crafting'e gir hemen. İki tane yapalım kılıcı çünkü kılıcın gücü bitecek gibi. Taş kılıç yapıyoruz sonuçta. Tamam. Şimdi demir arayalım biraz. Demire ihtiyacımız var. Tavuk. Buraya gel. Buraya gel lan. Kaçma. Süper. Şu ineğin eti lazım bize. Onun derisiyle zırh falan yapabilirim. Öl lan. Heh, nihayet. Aa, bu arada mağara buldum galiba. Evet buldum. Buradan demir çıkar gibime geliyor. Şöyle inelim biraz.
Yaratık çıkmaz herhalde buradan. Şöyle kazalım. Yok galiba bulamayacağız. Biraz aşağıları kazmamız lazım. Nasıl çıkacağım buradan ya? Şunları kullanalım. Lan videodaydım aslında, bir demir falan bir şey çıksa güzel olurdu. Ama yok, yapacak bir şey yok yani. Kömür var, kömür alalım. Ne yapalım? Şu dağa gidelim. Oradan bize demir çıkacak gibime geliyor. Bu videoda demir bulmadan kapatmayacağım. Demir lazım ya. Çok güzel be.
Bu arada arkadaşlar başka bir serverda, bu Minecraft'ta bir ev yaptım. O kadar güzel oldu ki sanki hileyle yapmış gibi oldu. Bir dahaki videoda o evden devam edeceğim. Yani o serverda oynayacağız. Bunda değil. Köy şurada zaten. Aha burada da var mağara. Buradan bana bir şeyler çıkar gibi. Oo. Aşağı düşmeyelim. Şöyle bakayım. Aşağı inecek miyim? Aşağı inmeliyim bence. Süper. Bu arada ben hangi şeyde oynuyorum? Barışçıl'da oynuyormuşum. Onu normal alalım. Farkında değilim. Aha işte demir. Vallahi demir. Demiştim bulacağım diye. Evet, video buraya kadardı. <laughs> Hayır tabii ki de. Bakayım kaç tane bulduk. 2 tane, tamam, güzel. Kılıç falan yaparım ondan. Yarasa var burada da. Yarasa öldürünce ondan ne çıkıyor? Deneyelim hemen. Oo, yarasa yararken 2 tane daha demir bulduk. Oo, daha fazla. Bir tane daha buldum. Ama bir yanlarını kazalım önce. Oh, çok iyi. Oo, bayağı iyi. Altında da var. Kesin bunun altında lav falan vardır şimdi. Yokmuş. Çık bakayım. Şimdi nasıl çıkacağız buradan? Ve evet. İskeletlerin sesi geliyor. Bu taraftan çıkmayı denememiz lazım.
Biraz da karanlık, çok iyi göremiyorum. Oo, bayağı demir var. Ama öyle artık şunları almadan kaçsam mı diyeceğim de bayağı demir var. Almam lazım. Zırh falan da yapar. Al al çabuk al. Şundan. Çok iyi. Süper. Kaç tane oldu? Oo, 26 tane demir al. Tamam, hemen çıkalım buradan. Yeter bu kadar. Da çıkış nerede ya? Acıkmışız, şuradan etleri yiyelim. Çiğ mi yapacak bir şey yok. Ama çıkışı göremiyorum. Galiba burada kaldım. Buradan da zombiler geldi. Buradan neyse, yapacak bir şey yok. Umarım zombi şey yapmaz. Buradan beni aşağı atmaz. Tamam, çıkalım. Yağmur yağıyor. Biz eve geri dönelim. Zırh falan yapalım, sonra bunlarla savaşırız. Zaten bizi takip ediyorlar. Gelin eve gelin. Aha, Creeper. Koş.
Ana kurt. Et yer misin? Gel gel, evcilleştireyim seni, gel buraya gel. Gel. Gel beni takip et. Buraya gel buraya. Etimi yedin gidiyorsun, gelsene. Şerefsiz. Kurttan et çıksa güzel olurdu. Dedim ki bu varmış. Tavuk varmış. Şöyle bakın geliyorlar mı? Gelmiyor. Önce ne yapıyoruz? Önce fırın yapacağız. Şöyle. Ne oldu? Niye böyle oldu? Alalım fırını. Aç. Şunları al buraya at. Şunları da buraya. Tamam, demirler pişecek şimdi. İlk aldığımızda bir tane demir kılıç yapalım. Sonra da bir tane set yaparız. Tamam. Şöyle yapılıyordu. Ama tabii ki de şey lazım, çubuk lazım. Böyle olmaz. Salak gibi koydum ben oraya. Süper. 8 tane lazım. Biraz daha. Goleme vursam beni öldürebilir mi? Giremezsin ki içeri. Aa, vurdu. Nasıl vurdu? Yarım kalbim kaldı. Vay hayvan vay. Ne kadar güçlü vurdu ya. Neyse. Sonra yeriz. Nasıl yapabiliyor muyuz şu an? Aynen yapabiliyoruz. Süper. Giyelim bunu üstümüze. Sonra iki tane pantolon yaparız.
Şu etleri de pişirmem gerekiyor. Pantolon için bakayım. 3, 4, 5, 6, 7 tane lazım. 4 tane daha lazım. Güzel. 2 tane daha. Kapı kapalıyken nasıl vurdu bana öyle ya? Yarım kalbim kaldı. Şimdi ona savaşmaya gidiyorum. Golemi de öldüreceğim. Ondaki demiri de alacağım. Şunu da giy. Ayaklık da yapalım. 2 tane daha lazım. Hadi. Ayak. Giy bunu da. Güzel. Bir de şey yapalım. Nasıl yapılıyormuş kalkan? Ha, demir lazım. Kafamızda da şey yapalım. 2 tane daha lazım galiba. Şöyle mi yapılıyordu kask? Nasıl yapılıyormuş? Aynen, 2 tane daha lazım. Bir tane daha demir. Onu da ver. Tam yetecek ha demir. O geri kalanı da kalkan yapacağım kendime. Güzel. Onu da giy. Tamamdır. İşte budur ya. Bunları da koy pişsinler. Böyle yapılıyor. Tamamdır. Ye şunları.
Kapıyı niye açtın? Kapıyı. Kapat kapat. Bekle golem, geliyorum. Öldürmeye geliyorum seni. Onlar da pişsin orada. Bir daha yatam da olsun. Aa tişört. Ölmedi lan. Lan. Gel gel buraya gel. Lamalarıyla gelmiş tükürtecek hayvanları bana. Hayvanlar niye tükürtüyorsun bana? Evime giriyorsun bir de utanmadan. Öl. Geber sen de. Aa güzel şeyim oldu. Şu atları alalım. Alacağım bu atları. Golem nerede lan? Söyleyin golem beni bulsun. Burada da mağara varmış. Golem yok. Aha golem. Gel buraya. Buraya gel buraya. Buraya gel buraya bak. Hiçbir şey olmadı, gördün mü? Nasıl öldüm lan? O kadar şeyim vardı, zırhım vardı. Yine öldürmeyeceksin değil mi beni? Eşyalarımı alıyorum. Dolan şuradan. Geliyorum, vurma bak. Eşyalarımı alacağım. Şerefsiz ya. Dur. Vurma. Uzaklaş. Uzaklaş. İki vuruşta öldürüyor lan. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Şerefsiz. Öl artık lan, öl lan. Ne biçim bir şey bu? Ha, ağırlaştım bakıyorum. Hızlı değilsin artık. Öldüreceğim seni. Şimdi saldırıyor. <laughs> O iyi. Demir geldi bayağı. Aha bir tane daha golem. Lan lan. Niye vuruyor? Niye vuruyor? Dur dur, öldürme dur. Lan dur, öldürme lan. Niye vuruyor ki şu an? Bir şey yapmadım ben buna. Neyse eve gideyim de. Öldürsem eşyalarım orada kalır. Gel gel. Gel takip et gel. Gel. Geliyorsun değil mi? Gel. Gel. Aşağı. Gel gel. Gel buraya. Vuramadım ya. Lan lan dur, ben vuracaktım ya. Ha vurdum. Ama öldürdü beni. Ne yapacaksın, yine mi öldüreceksin? Öldürme. Seni de öldürüp videoyu bitirmeyi planlıyorum, bekle. Öldürme beni. Hadi çabuk. Şunu da al. Şunu da al. Kask nerede? Kask yok. Kask nerede? Demir kaskım nerede benim? Aldık mı? Ha, almışız, tamam. Buraya gel şimdi. Onlara saldır saldır. Zombi var lan, saldır. Oğlum vursana şuna. Ondan ben. Golem ne diye bu köyleri korumak için değil mi? Öldürsene şunu. Lan önünde duruyor, vurmuyorsun. Şerefsiz.
Şans. Ne oldu? Ağırlaştın galiba, vuramıyorsun. Çatladı baya. Hadi. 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 Gel vur vur, gel vur. Vur vur. Hop. <laughs> Aha. Alayım onları. Süper. Tamam arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Daha çok böyle bir video gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.